Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor İlayda Şeker'in son haline inanmak mümkün değil. Kocasını Acun Ilıcalı sayesinde bulmuştu. Ne oldu sana? T V sekiz ekranlarının fenomen yarışması Survivor'da ününe ün katan İlayda Şeker'in son haline inanmak mümkün değil. Kocasını bile Acun Ilıcalı sayesinde bulan İlayda Şeker, son haliyle sevenlerinden "Ne oldu sana?" yorumlarını aldı. İşte İlayda Şeker'in bomba etkisi yaratan o değişimi. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor yarışmasının iki bin yirmi bir sezonunda boy gösteren isimlerden bir tanesi olan İlayda Şeker'in sosyal medya kareleri ağızları açık bırakmıştı. Prenses gibi göründüğü için Survivor şartlarına dayanamayacağı ve yarışmadan çekilmek ya da elenmek zorunda kalacağı düşünülen İlayda Şeker, uzun bir süre yarışlarda bulunmuştu. Sempatik ve sevecen halleriyle Acun Ilıcalı'nın gözüne giren Şeker, dedesinin borçlarını Acun Medya'ya ödetmişti. İlayda Şeker'in şimdilerde Survivor şampiyonu kocasıyla her an yan yana olduğu biliniyordu. Şeker, sosyal medya üzerinden yapmış olduğu paylaşımla ise büyük değişimini gösterdi. iki bin yirmi bir sezonunun bitimiyle birlikte İsmail Balaban'la sık sık tatile çıkan İlayda Şeker, sevgili olduklarını ifade etmese bile bir şeylerin yaşandığını düşündürüyordu. İsmail Balaban'la Jelibon sayesinde sevgili olduklarını ifade eden İlayda Şeker, kısa bir süre önce düğün bile yapmıştı. Yarışmadaki halleri akıllara kazınan İlayda Şeker'in değişimi ağızların açık kalmasına neden oldu. İşte merak edilenler. Instagram hesabını oldukça aktif bir biçimde kullanan güzeller güzeli isim İlayda Şeker, sosyal medya kareleriyle başları döndürdü. Son haliyle ağızları açık bırakan Şeker'in bu karesine birçok kişi ise evlilik yaramış, bir an tanıyamadım, estetik üzerine estetik yaptırmış. Yarışmadaki halleriyle alakası yok yorumlarında bulundular. Herkesi şaşırtan bu karelerle sevenlerinden tam not alan İlayda Şeker, sosyal medyaya resmen salladı. Yarışmadan birkaç yıl sonra İsmail Balaban'la evlenen İlayda Şeker, balayı olarak Dubai'yi tercih etmişti. İlayda Şeker'in şimdilerde İsmail Balaban'la Antalya'da yaşadığı ve sosyal medya fenomenliği yaptığı biliniyor. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı unutmayınız.